Merhaba arkadaşlar. Herkese selam arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bakın şöyle bir yere geldik arkadaşlar. Arkadaşlar bakar mısınız arkadaşlar, çok iyi.
Ayaz bir de ben göstereyim lütfen.
Arkadaşlar bakın arkadaşlar ve korkutucu.
Ayaz yere bakarak yürüyebiliyorum alıştım.
Arkadaşlar korkutucu, ürkütücü. Arkadaşlar bakar mısınız? Arkadaşlar su da çok güzel arkadaşlar bu arada.
Arkadaşlar koşarken çekeceğim. Ay ben çekeyim, sen koş.
Arkadaşlar bakın. Koşarken çekelim arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar koşarak çekiyorum arkadaşlar. Bismillah başladım. Arkadaşlar çok zevkli arkadaşlar.
Telefonu buraya ben
Çok zevkli arkadaşlar. Arkadaşlar bir kere daha yapalım arkadaşlar.
Koş ben. Sen koşacaksın, ben çekeceğim.
Arkadaşlar şunun korkutuculuğuna baksanıza. Arkadaşlar çok korkutucu arkadaşlar. Şöyle restorantımız var arkadaşlar. Şöyle kayma falan şeyi.
Arkadaşlar burası neresi olduğunu söyleyelim. Milas Park arkadaşlar. Bu da restorantı.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar eskiden bunun altı havuzdu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar böyle bir şey dönüştürmüşler.
Böyle
Arkadaşlar baksanıza ya. Su çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar diğer bunu Mire'ye arkadaşıma veriyorum. Arkadaşlar ben koşarken o çekti. Bana geçsene kameraman.
Tamam.
Dur. Arkadaşlar çok eğlenceli arkadaşlar bu arada.
Arkadaşlar şimdi o beni çekecek arkadaşlar.
Milas Rüzgarlı Tepe arkadaşlar çok güzel. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi ben koşacağım. O beni çekecek.
Arkadaşlar koç.
Anne güzeli. Yavaş yavaş.
Arkadaşlar
Kırılıyormuş. Çok korkunç arkadaşlar.
Arkadaşlar buradan içine giriyoruz. Arkadaşlar bakın burada tabela belirlenmiş arkadaşlar. Kayıp da yere düşebiliriz arkadaşlar. Denizimiz çok güzel arkadaşlar. Aa, durun arkadaşlar. Şu yeri gösterdim bilmiyorum.
Arkadaşlar bana bakın.
Arkadaşlar mis. Arkadaşlar geleceksiniz Milas Rüzgarlı Tepe arkadaşlar burası.
Arkadaşlar ben su içip geliyorum arkadaşlar.
Milas Rüzgarlı Tepe arkadaşlar burası. Arkadaşlar yere bakarak yürüyelim arkadaşlar. Bismillah, bismillah. Ah,
Arkadaşlar ben su içeceğim.
Arkadaşlar çok korkutucu.
Arkadaşlar size tavsiye ederim. Arkadaşlar görüşürüz.
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok kalabalık arkadaşlar.
Bekliyoruz. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şu biraz gezdirebilir miyiz arkadaşlarımızı?
Evet arkadaşlar, buraları birazcık gezdirelim.
Evet gezdirelim.
Telefon dikkat et, tam geç. Ömer sen nesin böyle? Ay düz tut ya kamerayı şöyle.
Arkadaşlar şöyle döneceğiz. Arkadaşlar bakın çok iyi manzaramız var arkadaşlar bu arada.
Arkadaşlar buraya oturup kafanızı dinlemeye gelebilirsiniz.
Arkadaşlar.
Tabii.
Evet arkadaşlar su sesinden başka bir şey yok. Bazı insan sesi alabiliyor arkadaşlar. Onlara bir şey demem. Arkadaşlar şöyle göstereyim.
Arkadaşlar bize şurayı gösterin.
Arkadaşlar burası biraz ürkütücü. Şöyle.
Bakın arkadaşlar manzaramız. İşte manzaramız.
Arkadaşlar şurası çok iyi manzara arkadaşlar. Mük. Arkadaşlar şöyle biraz yaklaştırayım. Çok iyi mük arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle restorantımıza giriş var arkadaşlar. Şöyle bir şeylerimiz var arkadaşlar. Korkma. Arkadaşlar yemek yapıyorlar arkadaşlar burada. Arkadaşlar gezdireceğiz dedim mi çok iyi gezdirin. Aynı yoldan arkadaşlar bir kere daha gidiyoruz.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Gezdirme yol buldum gel. Okey. Buraya deneyin arkadaşlar. Siz nereye gidiyorsun ya? Buraya gel. Arkadaşlar.
Hayatlar.
Çekil be kızım, çekil be. Çekil be.
Arkadaşlar şöyle restorantımız var.
Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar muhakkak buraya gelin. Arkadaşlar.
Milas Rüzgarlı Tepe arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ha. Bakar mısınız arkadaşlar? Arkadaşlar bay bay. Arkadaşlar buraya gelmeyi isteyin arkadaşlar. Çok güzel. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve bay bay. Görüşürüz.